Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunun prologuna, yani demosuna bakacağız. Tech Market Simulator. Daha önce market simülatörlerin ya da alışveriş simülatörlerin birçoğunu oynadık sevgili dostlar. Bu da onlardan bir tanesi. Gelin beraber deneyimleyelim efendim. Bu arada Türkçesi de var. Bu ayrıca beni mutlu etti. Sizler de denemek isterseniz Steam'de demosu mevcut sevgili dostlar. Demosunu indirip ücretsiz bir şekilde deneyimleyebilirsiniz. Hadi bakalım, eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Müziği kapatmama rağmen, sıfırlamama rağmen hala müzik çalıyor. Ne yazık ki demolarda bunları çözemedik. Allah kahretmesin. <laughs> 2 saatte zor yüklendi la. Hoş geldin. Teknoloji Market Simülatör'ün demo sürümüne alıp tamam. Peki hocam, anladım. Elektrik, su, internete çok dikkat et. Oha. Şaka yapıyorsun. Hiçbir şey açık değil. Git bulanıklığını kaldır, sesi, alan derinliğini. Oğlum bunlar mahveder lan. Okeyiz herhalde ya. Tabi açayım. Mağaza. Okey. Mobilya. Evet, bir tane stand ekledim. Satın aldım. Satın aldım ama nereye kullanacağım? Ha, burayı. Tamam, pardon. Seni yerim yerim. Bu arada grafikler patlıyor dostlar. Bilginiz olsun. İnanılmaz patlıyor. Demodan kaynaklı olduğunu da tekrar söyleyeyim. Büyük ihtimal demodan. Paketi aç. Açtım paketi. Şimdi dostlar şunu şöyle yakın bir tarafa. Tamam, 10 numara. Sıfır mı? Sıfır abi. Ben severim böyle. Tableti açtım, evet. Mağaza. Kulaklık. Peki. Satın al. Şimdi müşteriler bu şekilde geliyor. Bu şekilde sınır. Tamam, sınırları bu şekilde. İlginç. Ama ay bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neyse alayım. Bu ilginçmiş. Çok ilginç buldum bunu. Sağ klikle yerleştirilebiliyor. Okey.
Bu niye burada? Ben bunu anlayamadım. Şuraya atamadınız mı abi? Önün önüne ya da. Raftan ürünü al. Aldım. Elindeki tüm ürünleri yerleştir veya fırlat. Yani yönetim, mağaza aydınlatması. Oo, bak ben bunu sevdim. Mağaza adı. Küçük yazmıyor. Yazabiliyor musun? Ha, yazabiliyor. Tamam bir dakika. Maximón Tek diyorum. Okeyiz abi. Bunu aldırdın da niye fırlattırdın da o zaman? Fiyat? Olur mu kanka? 40 liradan satılması lazım. Önerilen de 20. 40'tan ben bir satayım da. Oy kurban olurum sana. Bak gel yat istediğin zaman. Şimdi ben bunu 40'tan satıyorum ama bir deneyelim bakalım. Tüm ürünleri kasadan geçir. Kimse yok ki kasadan geçireyim. Baloncuklar yukarı çıkıyor. Ya tamam lan hadi 20'den es tutayım bari dur. Aha, önerilen de 20 olsun hadi. Ablam hoş geldin. Oyunda ses dengesizliği var dostlar. Benim sesim daha çok çıkıyor olabilir oyunda. Hatta bunu biraz daha arttırayım isterseniz. Müziği kapattık teliften dolayı. Oha kaç tane aldın lan? Evet. 60 dolar. Ha, okey. Okey. Ben de şey yapacağız zannediyorum. Üstü alacağız. Şey yapacağız. Abim hepsini sen bitirdin zaten. Bu ablam bitirmiş pardon. Ablam görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Abi 20 dediniz, 20'yi ayarladık. 30 mu yapsaydım? Yani bana kalsa ben öyle yapardım da. Neyse. Şunları bir alayım abi. Bunlar bir gelsin. Hayvanların olması çok hoş olmuş bu arada. Ben severim böyle şeyleri.
Eyvah. Bunu normal alamıyor muyum? Kucaklayamıyor muyum bunu? O kötü ya. Kutuları alamıyorum ki. Kutunun içindekini alabiliyorum. Öyle bir şey olabilir mi? Seçtim abi. Şunu istiyorum ben. Burası böyle ayrı olsun. Para harcattırıyor bana. Duvar fırçası seç. Peki. Şu olsun. Duvarı değiştir. Değiştiremiyorum ki. Biraz açık renk seçeyim o zaman. Şöyle olsun. Ablam hoş geldin. Oyunun bir takım saçmalıkları var. <laughs> Onlarla uğraşıyoruz. Evet, ürün. Şşt, ya buraya gel. Bak. Ya iyi de kanka. Adam malzememi aldı. Hayret bir şey ya. Bir de kör olsaydık bu. Kanka malzemeyi verir misin? Ay markayla anlaşmana dur, nerede o? Oğlum puanım yetmiyor. Oyun alanını mı kuruyoruz? Kanka malzemeler. Atamıyorum.
Yürü git ulan. Oğlum baga mı girdik ya? Allah kahretmesin ya. <laughs> Kanka mağaza... Merhabalar, nasılsınız?
You did a great job.
Teşekkür ederim tatlım.
You did a great job.
Ol balım.
Goodbye for now.
Hey.
Hey!
Nasılsınız? Şimdi bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ama bunu adam bir şey bırakmadı ki ya. Kanka malzemeyi aldın ya. Şu malzemeyi şuraya bir koysan. Ay çıldıracağım. Neyse dostlar. Bir daha uğraşayım mı çekeyim mi anlamadım. Çok yapasım gelmedi ama. Bir daha bir deneyelim abi. Geç abicim, anladık. Şimdi mobilya kısmına geleyim. Şundan 2 tane söyleyeyim de 2 tane gelsin. Şundan 3 tane söyle de 3 tane gelsin. Eyvallah. Tamam kanka, biliyoruz artık, daha uğraşmana gerek yok. Şimdi baka giriyorsa da burayla bir uğraştırmasaydı daha tatlı olurdu da neyse. Ben bundan 2 tane aldım ki rahat rahat rafa yerleştirelim. Al açtım. Al kardeşim. Al. Tamam. Al, aldım. Mutlu ol. Bunu bir daha deneyimlemek İnşallah full sürümde bu böyle olmaz. Okey. Raftan bir ürün al. Aldım raftan bir ürün. Raftan niye bir ürün aldırıyor onu da bilmiyorum. Mantığı olmayan, izah olmayan şeylerin mizahı olurmuş ya yani. O hesap galiba.
Maxi Tech koyuyorum adını. Adını dağlara yazdım. Bu arada büyütebiliyormuşuz. Tam sürümde mevcutmuş zaten. Yazar kasayı kullan. Yazar kasayı kullanayım da birader. Önce bir fiyat girseydik. Yani bunu da ben mi öğreteyim diyeceğim de. Aman biri o ablam hoş. Oy, o ne lan? Dur dur geliyorum ben. Şşt, güzellik.
Hey.
Ne haber? Bir daha konuşabiliyor muyum seninle?
Goodbye for now.
Şimdilik güle güle diyor. Şerefsiz. Ablam hoş geldin. Nasılsın? İyisin inşallah. Teşekkürler. Gülüm hoş geldin. Oy benim araba geçiyor bak. Gönder gelsin. Gündür gelsin gündür. Eyvallah. Ne oluyor lan? Tokatlıyormuş gibi tak küt sesler geliyor. Tableti aç. Niye? Bu kadar satış yaptıktan sonra neden yani? Ayarladım kankam bak. 30. Tamam. Hadi bakayım. Ben 30 dolardan satıyorum. Etiket değiştiriciyi aç. Açtım. Bunları yapmaya çok gerek var mı ya? Al. Evet başka? Aldım. Mağaza, markalar. Kanka ikinci level olabilmem lazım onun için. Biliyorsun değil mi? Buyur abim hoş geldin. Malzemeler bitmiş. Hemen alalım. Oğlum ben nerede satış yapıyorum? Marmaris'te mi? Aha. Terbiyesiz. Bunlar benim ekmek param. Hemen geldim ablam.
Böyle tokatlıyormuş gibi. <laughs> Tokatlıyormuş gibi bir de ses çıkıyor ya. Rahatsız oluyorum ya. Aldım abi. Hayır, ablalardan da kaynaklı yani. Ablalar sağ olsun. Yalnız bırakmıyorlar. <laughs> Evet. 2078 dolarımız var. Bu oyun alanını mı kurabiliyoruz? Öyle bir durumumuz mu var? Aynen öyle. 1500'e. İnternet kafecilik de yapabiliyoruz yani kısmen. Diyelim. Öyle mi olmuş oluyor? Aman biri deniyorlar. Gönder gelsin canım. Teşekkür ederim. Az önceki baktı ben Space'i de bastım. Gitmiyor abi. Hiçbir hareket etmedi oyun. İlginç. Bir dakika. Bunu alayım. Al bakalım kardeş. Ben bıraktım, ablam aldı. Bu hırsız mı la? Hırsız değil değil mi o? Bir şey çıkmadı gerçi de. Terbiyesiz ahlaksız seni. Bir barkayla anlaşacağım. Space. Günü bitirdik. Yeni bir güne başlayalım. Bu arada 3098 dolarımız var dostlar. Aç bakayım mağazayı. Bunları şuraya atayım bari de. İnsanlık görün. Ablam hoş geldin. Dostlar bir de şunu bir denemek istiyorum. Bu bize çok bir şey var mı bilemedim. En azından bir görelim. Gerçi oyun bize al demedi ama ben yine de alacağım. İnat ettim. İkinci level inşallah alacağız. Oğlum bu kadar hızlı kargo arabası mı gelir?
Bak şimdi. Bak şimdi. Bunu buraya koydum ya tatlım. Bunu buraya yerleştirdim. 10 numara 5 yıldız. Bunları da aldım, buraya geçirdim. Hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Şimdi dostlar, fiyatlandırmalara geldiğimizde buna dokunabiliyor muyuz? Aa, bunlar hep tamam. Okey. Okey, okey. Fiyat 9 olsun. 9 liradan başlasın. Bak şimdi oyun oynayacak abi. Aa, çok pahalı dedi. Aman dur. Çok pahalıysa 3'e düşüreyim ben bunu. Tamam. Abim senin için 3'e düşürdüm bak saatini. Oğlum. Bak senin için ha, sana özel. Kimseye yapmam. Ablam nasıl geliyorsunuz? Bak bak bak. Ablama bak. Ey yavrum ey. Ne güzel oynuyor. Hırsız var mı? Yok. İyi. Ablam biraz oynadı bıraktı. Ben de oturup oynayasam. Bir el. Buyurun. Bir level olduk mu? Şunları göndereyim de bir. Hayırlısıyla. Gel bakalım mağazalar. 1000 kayme. ViewSonic X yaz. Bu ne la? 800'e bundan alsam mı almasam mı? Al hadi al gelsin. Bu arada çıkartma yoktu. Bunu da söyleyeyim. Ben görememiş de olabilirim gerçi. Tamam, ekranlarımız geldi. Bunları birilerinin alması lazım peki. Bunlara bir şey yapabiliyor muyum? Bunu niye açtırdı la bize? Birine vurayım. Öylesine mi? Ya oğlum bu oyun niye bu kadar geç geliyor?
Ürün var da abim daha koyamadım, dur. İnşallah bırakacağım ürünü. Abo burası o kadar karanlık ki hiçbir şey göremiyorum. Oha bu ne lan? Fiyatlandırmaya gel, fiyatlandırmaya. Burada fiyatlandırması çok kötü, onu da söyleyeyim. Yani böyle bir fiyatlandırma olamaz. Zaten bu parayı aldım yani, anladın mı? Nasıl önerebilirsin bana? Terbiyesiz. Bunlardan bir tanesi hırsız mı la? Bir tanesi hırsız bu arada. <laughs> Neyse. Yönetim uygulaması. Evet. Evet. Alanımızı da büyütmüş olduk. Marmaris'te yağmur yağıyor. Dostlar burada kalalım. Biraz sıkıntılı bir oyun ama düzelir. Tatlı bir oyun. Kötü bir oyun değil kesinlikle. Biraz elden geçmesi lazım. Fiyatlar konusunda özellikle. Umarım beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.